Arkadaşlar klasik olarak devam ettiğimiz özet konu anlatımının yanı sıra grupta şöyle bir soru gördüm ve şöyle bir açıklama gördüm. Bir video çekme gereği hissettim. 2021 Meb tarih kitabında bilgi güncellenmiş ve Andronova olmuş ama 2022 soru kaynağımda hala Afanasyova olarak almış cevabı. Sizin kaynaklarınızda böyle mi diyor arkadaşlar. Soruya baktığınızda Orta Asya'daki Türklere ait en eski kültür merkezi sorulmuş arkadaşlar. 2021 Meb tarih kitabında, 9. sınıf tarih kitabında ilgili yer burası arkadaşlar. Aynı şekilde yan tarafı kopyaladım bunu. Andronova'ya deniyor ki ilk önce Aristofana'ya bakalım. Afanasyova'ya bakalım arkadaşlar. Türklere ait en eski kültür bölgesi olarak kabul ediliyor arkadaşlar Afanasyova kültürü. Diğer şeyleri okumayacağım. Andronova ise adını Yenisey yakınlarındaki Andronova'dan alıyor arkadaşlar. Afanasyova kültürünün daha geniş bir alana yayılmış ve gelişmiş şeklidir diyor. Yani ön Türkler, yani Türklerin ataları tarafından meydana getirilmiştir diye bir ibare koymuş buraya arkadaşlar. Ama yine Türklere ait en eski kültür bölgesi olarak Afanasyova kabul ediliyor. Yani Meb tarih kitabına göre bu soru doğrudur. Zaten kaynağı yazan İsmail hocamız, İsmail Adıgüzel hocamız, yani KPSS tarih konusunda uzman bir, yani uzmandır, pirdir arkadaşlar. Yani bu bilgi de Meb kaynaklarında bu şekilde geçmektedir arkadaşlar.